Benim adım Ömer Faruk. Bu adı bana rahmetli babam koydu. Dedi ki oğlum sen adaletli ol diye bu ismi sana koydum. Ben de hayatım boyunca 56 yaşındayım. Şu ana kadar adaletin peşinde koştum. Harun deyip de Karun diye gitmedim. Ben gücün yanında değilim. Kimisi güç bu tarafa giderse bu tarafa, bu tarafa giderse bu tarafa gider. Biz hak eksenindeydik. Allah'a şükürler olsun. Hiç de şaşmadım bu eksenden. Özlem Zengin bana demiş ki Gergerlioğlu bu meclisi terörize ediyor. Değerli arkadaşlar, ben size sorarım. Bu mecliste tek biriniz bile beni herhangi bir kavga gürültüde gördü mü? Ben 2,5 yıldır insan hakları ihlallerini anlatırım buraya. Çıkarım kürsüye, insan hakları ihlallerini anlatırım. Ama insan haklarını ihlallerini anlatmamız demek ki birilerini rahatsız ediyor. O zaman ben şunu söyleyeyim. Ünlü sosyolog, yazan, çizen ve genç yaşta katledilen hayran olduğum insan Ali Şeriati der ki, ben sizi rahatsız etmeye geldim. Evet, ben de sizi rahatsız etmeye geldim. Neden bana saldırıyorlar? Kral çıplak dediğim için. Çıplak arama var dediğim için. Kadınlara, erkeklere, çocuklara yapılan cinsel tacize karşı çıktığım ve tüm kamuoyu yanımda olduğu için, arkamda millet olduğu için bana saldırıyorlar. Ben herhangi bir grubun üyesi olsam kimseye bırakmam, kendim söylerim. Ben bir insan hakları savunucusuyum. Mağdurun kimliğine bakmam. Zalime karşı mazlumun yanındayım. Yıllardır. İnsan hakları savunucusu olarak hiçbir kimsenin kimliğine bakmadım. Ben sadece ve sadece mağduriyetlere odaklandım. Yarın Süleyman Soylu da mağdur olsa onun da hakkını sorarım. Yarın AK Parti muhalefete düşse, mağdur olsa onun da hakkını sorarım. Hem halkıma hem de Rabbime şahit ol diyorum. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab diyorum.